Konut satışları yeni yıla artışla başladı. Kredili satışlarda ise büyük sıçrama var. Türkiye İstatistik Kurumu 2025 yılı Ocak ayına ilişkin konut satış verilerini yayımladı. Ocak ayında Türkiye genelinde 112.173 konut el değiştirdi. Geçen yılın aynı dönemine göre satışlar %39,7 oranında arttı. Ocak ayları kıyaslandığında bu yıl tarihin en yüksek ikinci Ocak ayı satış rakamı kaydedildi. Rekor 113.615 satışla düşük faizli konut kredisi kampanyalarının yapıldığı 2020 yılına ait. Kredili konut satışlarında ise dikkat çekici bir artış yaşandı. İpotekli satışlar Ocak 2024'e göre %182,8 artarak 16.726 olarak gerçekleşti. Böylece toplam konut satışları içinde ipotekli satışların payı %14,9 oldu. Bu oran Haziran 2023'ten bu yana en yüksek seviyeye ulaştı.